Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sosyal medya üzerinden takipçi, beğeni, yorum nasıl arttırabiliriz? Bu videomda sizlere bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz ve karşınıza anabayiniz.com geliyor. Bu siteye ilk geldiğinizde arkadaşlar buradan bir hesabımız yok mu kayıt ol yerine tıklıyoruz. Buradan kullanıcı adınızı, mail adresinizi, telefon numaranızı ve şifre, bunların hepsini girdikten sonra arkadaşlar, yani yeni bir kullanıcı adı oluşturuyorsunuz. Var olan telefon numaranızı, var olan mail adresinizi yeni bir şifre oluşturuyorsunuz. Ben robot değilim deyip kullanıcı sözleşmesini kabul edip otomatikman arkadaşlar zaten kaydınız olduktan sonra buraya da bilgilerinizi girdikten sonra siteye girişiniz yapılıyor. Benim zaten daha önceden bir üyeliğim vardı arkadaşlar. Yani buraya daha önce ben kayıt olmuştum ve şu anda girişim yapıldım. Şimdi arkadaşlar bakın, size burada bir bakiye var. Siz buraya ilk geldiğinizde sizin bakiyeniz 0 TL olacak arkadaşlar ama siz bakiye kısmını yükseltmeniz gerekiyor. Bakiye kısmını yükseltmek için de arkadaşlar buradan 3 noktaya tıklıyorum. Buradan bakiye ekle kısmına tıklıyorum. Burada karşınızda ödeme yöntemi var. Ödeme yöntemi olarak size hangisi uygundur? Kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, Bitcoin, internet üzerinden, Papara üzerinden bu siteye her türlü ödeme yapabiliyorsunuz. Benim daha önce yapmış olduğum ödemeler şu anda ekranda görüyorsunuz. 1,5 senedir kullanıyorum, hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadım. Ve arkadaşlar site bizlere şunu da gösteriyor. Davet et kazan kısmından size bir referans linki veriliyor. Bu referans linkini kopyalayıp bir arkadaşınıza, bir dostunuza, birisine attığınız zaman sizin referans linkiniz sayesinde bu siteye gelip kayıt olup bakiye eklenen olursa %5 komisyon kazanıyorsunuz. Anlamayanlar için tekrar anlatayım. Burada bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalıyorum. Bir örnek veriyorum. Bir arkadaşınıza attınız. O atmış olduğunuz kişi sizin linkinizle, sizin referans linkinizle bu siteye gelip kayıt olup bakiye eklerse eklemiş olduğu bakiye göre %5 komisyon siz alıyorsunuz. Şimdi bakın komisyonu nasıl alıyorsunuz onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar bakın sizin linkinizle benim linkime tıklamış ki kaç kişi tıklamış? 4500 kişi tıklamış. O 4500 kişinin 1500 tanesi kayıt olmuş. O 1500 tanesinde 207 tanesi bu siteye ödeme yapmış ve ben 1000 lira para kazanmışım. Şimdi mevcut kazançlar kısmı 10 lira olunca burada çek diyor. Çek dediğiniz zaman da arkadaşlar buraya da işleniyor diyor. 1,5 saat içerisinde, 1 saat içerisinde gelen 10 lira, en az 10 lira olması gerekiyor arkadaşlar. 6,5 lira olmuyor. 10 liralı olunca çekebiliyorsunuz. Benim daha önce almış olduğum referanslarımı da şu anda ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar şu anda benim 21 TL bakiyem varmış. Bu arada daha önce yapmış olduğum siparişlerimi de şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu da benim daha önce yapmış olduğum siparişlerim. İkinci olarak da arkadaşlar nasıl takipçi beğeni yorum arttıracağım onu anlatayım. Şimdi 3 noktaya tıklayıp yeni sipariş dediğimiz zaman burada kategori kısmında Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Facebook, Telegram, Story, Twitch, Discord, Like, Snapchat, Trendyol, bunun gibi bir sürü sosyal medya ağları var arkadaşlar. Şimdi bize her şey sunulmuş arkadaşlar. Kendi isterim hesabımı göstermek istiyorum öncelikle. Bu benim isterim hesabım.
Bu da arkadaşlar şöyle göstereyim TikTok hesabım. Bu da yedek hesabım. Bir yedek daha bir fake hesap kurdum arkadaşlar. Ve fake hesap kurdum şu an arkadaşlar. Dün bu videomuzda 70.000 beğeni göndermiştim. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu benim fake kurmuş olduğum bir hesap. Fake hesabım ama bu video patladı arkadaşlar. Patladı dediğimde bir 30.000 görüntüleme almış. Bu videomu dün ben kaç görüntüleme izlenme atmışım arkadaşlar. Göstereyim sizlere. Bakın. TikTok izlenme göndermişim. Ne kadar göndermişim arkadaşlar? Başlangıçta 25.000'miş. Ben 50.000 görüntüleme gönderdim bu videomu. Hatta linkine de tıklayayım. Linki nerede? Evet, bu link, bu video arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ve 50.000 beğeni gönderdim. 75.000 benden gelmiş. Geri kalanlar da keşfetten gelmiş arkadaşlar. Yani keşfet etkili izleme gönderiyorum arkadaşlar. Bot göndermiyorum, haberiniz olsun. Şimdi örnek veriyorum, siz TikTok'ta videolarınız keşfete düşmüyor. Hemen gösteriyorum. Bu videom ne kadar izlenmiş? 15.000. 3 nokta tıklıyorum. Bağlantıyı kopyala diyorum. Hesabınız herkes açık olacak. Gizli hesaplara gitmiyor arkadaşlar. Şimdi bu videomuzu bir yükseltelim arkadaşlar yani. TikTok'ta izlenme diyorum. Şimdi arkadaşlar bu TikTok izlenme. Buradaki servislerden arkadaşlar biz buradan 8 lira olanı seçeceğiz. Seçtikten sonra link yerine de bunu yapıştıracağız arkadaşlar, videomuzdan aldığımız linki. Mesela ben bu videomu kaç görüntüleme göndereyim? 30.000 beğeni. 3000 diyor. 4000. 30.000. 30.000 tane görüntüleme gönderdim arkadaşlar bu videomuzda. Yani bu videomuz birazdan 45.000 görüntüleme olacak. Aynı zamanda arkadaşlar bakın 45.000 görüntüleme göndermişiz. Siparişlerim kısmına geliyorum hemen. Siparişlerim kısmı burada. Bekliyor diyor arkadaşlar. Birazdan onlar da gelir. TikTok'ta takipçi nasıl göndeririz onu da anlatayım mesela. Şimdi konumuz çünkü bu bizim. TikTok takipçi diyorum. Servis kısmından 32 lira olanı seçiyorum arkadaşlar. 1000 tane TikTok takipçisinin fiyatı 32 lira arkadaşlar. Şimdi burada size bir link vermiş. Bu linki kopyalıyorum. Link yerine bunu yapıştırıyorum. Ve miktar olarak da arkadaşlar mesela 100 tane takipçi 3 lira 20 kuruşmuş. Şimdi arkadaşlar servis niye vardır ben size anlatayım. Şimdi hızlı gelen takipçi vardır. Yavaş gelen takipçi vardır. Şimdi burada hızlı takipçi alabilmek adına sizlerin burada sizlere bir kanıt sunmam gerekiyor arkadaşlar. Yani benim size bir kanıt sunmam gerektiği için. Şimdi buradan link yerine kullanıcı ismimi giriyorum. Mesela örnek olarak arkadaşlar ben kendime şöyle bir şimdi 20 tane takipçi örnek aldım. Ben pahalı servisten aldım arkadaşlar. Siz buradan ucuz servisten 32 liralık servis aldığınız zaman arasında sadece saat fark oluyor. Şimdi ben aldığım anlık gelecek arkadaşlar benim takipçilerim. Sizin takipçileriniz de bakın bir 10 dakika sonra gelir. Bakın şu anda takipçileri de görüyorsunuz. Şu anda 4 dakika 11 dakika diyor. Şimdi siparişimizi biz daha yeni verdik. Daha gelmedi arkadaşlar. Bekliyor diyor. Şimdi takipçilerimiz de gelir. Siz buradan 32 liralık seçtiğiniz zaman 1000 takipçi 32 liraya geliyor arkadaşlar. Pahalı ucuz servisin arasındaki fark budur. Gizli hesaplar hiçbir şekilde gelmiyor. Instagram'da da gelmiyor. TikTok'ta da gelmiyor. YouTube'da da gelmiyor. Hesabınız herkes açık olacak arkadaşlar. Bu kadar da basit. Şimdi izlenme gönderdik arkadaşlar. Birazdan izlenmemiz de gelir. O zaman videomuzu durduruyorum. Gelince sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi beğeni izlenmemiz 47.600 olmuş. Bakalım takipçilerimiz geliyor mu?
Evet, şu anda takipçilerimiz de gelmiş bulunmakta. Az önce bir dakika, bir iki dakika, 3 dakika. Arkadaşlar şu anda takipçilerimiz de geliyor. Hatta sitemize de bakalım. Şu anda sayfamızı yenileyelim. Evet, gönderiliyor diyor takipçimiz. İzlenme tamamlamış zaten. 15.000'den 45.000'e yükseldi arkadaşlar burası. Hatta 47.600. Sitemizin açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Bu siteye sizler de gelebilirsiniz.